Şakalaka bum şakalaka bum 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 şakalaka bum şakalaka oh yeah. Başlamış lan kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber CraftRise'dayız ve Bedwars oynayacağız. Bugünkü konumuz ise iki bin yirmi beşte, yani günümüzde hala Bedwars oynanır mı? Arkadaşlar ben bu oyunu iki sene civarı falan oynamadım. iki senedir oyuna gram girmedim. Bu hesapta yeni hatta. İnşallah siz de destek verirsiniz diyeceğim. Abicim bu haritaya ne olmuş ya? E şimdi diyeceksiniz ki texture pack almışsın, M V I P almışsın. Arkadaşlar ben bu videoyu çekmeden önce bir iki gün tabii ki de oynadım yani. Şu haritaya alışılmaz bir şey. Şuna bak ya. Texture pack'im de var. Texture pack'siz asla CraftRise oynayamam. Oyun size şöyle söyleyeyim, bayağı bir değişmiş. Yani Bedwars'a girmedim ben. Survival, Amethyst falan işte zart bir şeylere giriyorum. Ama oyun, oyunun zaten şeyi bu, her şeyi değişmiş zaten. Oyuncu seviyesi düşmüş. Etrafta böyle rastgele R V I P insanlar var. Yani mesela kendisini tanımıyorum ama. Arkadaşlar ilk önce lobi bayağı değişmiş. Buralar buralar her şeyi, ödüller ödüller falan var. Aa bak, ödülüm varmış benim. Burada birincilerimiz varmış. Böyle değişik değişik insanlar. Hiç tanımıyorum biliyorsunuz. Tanıyorsam da haberim yok bu arada. Gerçekten bak iki üç senedir oynamıyorum oyunu. Lobiden bayağı değişmiş zaten. Neyse sizlerle beraber bir iki kişilik Bedwars gider bence. Bir girelim. Bu arada sizin benden istediğiniz, çekmemi istediğiniz video içerik olsun falan filan. Bunları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ki ben de sizin yorumlarınıza göre ne seviyorsunuz ne sevmiyorsunuz ona göre içerikler oluşturayım, yayınlayayım teker teker. E, hepsini yapamam belki ama bu parkur da güzelmiş yani, değişmiş. Arkadaşlar bu videonun aynısını son oyuncu için de çekebilirim bu arada. İsterseniz yani yorumlarda belirtin. Bu videonun içeriğin aynısını konuyu son oyuncu için de çekelim mi? Yorumlarda belirtin. Bunu da söylemeden unutmadan oyuna başlamayalım. Ki girdik ama başlamıyor zaten oyun. İki kişi lazım. Neyse kesin. Neyse, beğen, abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü hiç video atmadan sadece dokuz abone oldum. Ve nasıl oldu onu da bilmiyorum. Video attıktan sonra herhalde bir on beş yirmi olur diye düşünüyorum. elli abonede diyeceğim ama yüz abonede bir, bir kendi tekstür pack'im var eski. Onu sizle paylaşayım, belki hoşunuza gider. Videodan önce bile oynadım, tamam mı? Bir, bir iki gün işte. Helal lan reis. Benden iyice oynuyor.
Ya böyle bir durumda zaten bir şey yapamazsınız. Mal gibi gittim atladım yani. <laughs> Arkadaşlar bu arada sadece CraftRise değil, Minecraft olsun işte, e, son oyuncudan çok gelmez ama içerikler gelir yani. Hangi duruma göre değişir. İstediğiniz içeriklere göre olsun. Benim oynayış stilime göre değişir falan. Aa, siz, siz olun benim gibi oynamayın. Aslında çok da benim bir suçum yok ama. Lan mouse'u tutamadım. Neyse kill gelmiş. Neyse hemen şuradan devam edelim. Bunlar gelse de artık çok umurumda olmaz diye varsayıyorum. Elmasları ben toplayacağım. Çünkü neden olmasın? Ben insafsız bir cani olduğum için arkadaşıma yardım etmedim. Siz yapmayın böyle tabii arkadaşlar. Gelir mi? Gelir. Oh mis. Ben gidiyorum ya. Gel, gelsen ne yapabilirsin? Ben zaten o uyarı şeyini neden aldım ki? Harbiden. Şurada düşsem ne gülerim ha. Küçükten küçüğe, büyükten büyüğe yani. Buradaki insanlar ya çok küçük ya çok büyük oluyor. Ortası da vardır illaki de o da çok büyük küçük bir kısım olduğu için. Ya da hadi oğlum. Helal be. Arkadaşlar yorumlarım şöyle. Yani ben olsam şu an oynamaya devam ederim. Şimdi zevkten, zevkten zevke değişebilir. Ama tabii ki ben olsam oynarım ki kanalı açtığım için de zaten oynamaya devam edeceğim. Ama sürekli değil tabii ki. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda ist- benden istediğiniz içeriği ve sizce CraftRise'ın yeni hali nasıl olmuş yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.